Herkese günaydın. Şu anda Kışla Mahallemizdeyiz. Bugün Dünya Temizlik Günü. Ee, sabah erken saatte güne başladık. Şehir Hastanesi ekibi, başhekimimiz, Kızılay Adana Yüreğir Şubemiz ve biz hep beraber bütün ekip burada bugün bir farkındalık oluşturmak için temizlik yapacağız birlikte. Şunu hep biliyoruz. Temiz bir çevrede yaşamak herkesin hakkı, fakat bu bizim elimizde. Yani aslında çevreyi kirletmemek hepimizin elinde. Hep beraber hem insanlarımız nezdinde bir farkındalık oluşturmak hem de biz bu keyfi, bu heyecanı yaşamak istiyoruz. Ben hep söylüyorum, temizlik yapmak veya temizlik işlerinde çalışan kardeşlerimiz en kutsal görevi yapıyorlar. Az önce şantiyede onlarla da konuştum. Ee, inşallah bu Dünya Temizlik Günü'nde daha temiz bir çevre, daha temiz bir dünyada yaşamak için hep birlikte bir farkındalık oluşturmuş oluruz diyorum. Ben Şehir Hastanesi'ne, Sağlık İl Müdürlüğü'ne, Kızılay'a bu konudaki gösterdikleri farkındalıktan e, dolayı e, teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hep birlikte daha güzel işler yapacağımızı ümit ediyorum.
Bunları bırakalım o zaman.
İyi yere
Sorarız oraya. Oradan geçerler. Arabayla geçelim.
Evet. Herkesin eline sağlık.